Bugün nefis bir e, tavuklar pişirdim. Tavukların suyunla nefis bir çorba hazırlıyorum. Bir tane de böyle bageti küçük küçük içine e, kestikten sonra içine attım ve şu anda e, çorbam yavaş yavaş kaynamaya başladı. E, ondan sonra ne atıyorum? Bir tane yumurta sarısı, e, yarım çay bardağı derken bir limon suyu. Bir limon suyu da var arkadaşlar. E, ondan sonra onun suyunu atıyorum. Bir yemek kaşığı tuz attım. E, dört litre suya bu malzeme kullanacağım. Bir de arpa şehriye kullanacağım. Ve bugün nefis tavuk suyunda arpa şehriye çorbası hazırlıyorum. Ve böyle yavaş yavaş da e, atıyorum. Terbiyeliyorum. Biraz sonra arpa şehriye atıyorum bir su bardağı ve olay bitiyor. Ve şu anda kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Çorbam bugün tavuk suyunda nefis oluyor. Evet, bir su bardağı da, evet bir su bardağı e, arpa şehriyeni de attım. Ve çorbam da yavaş yavaş böyle hazır oldu. beş dakika sonra zaten servis hazır oluyor arkadaşlar. Bugün nefis bir tavuk suyunda tavuklu arpa şehriye ve çorba yaptım. Ekşili bir çorba oldu. Yeni bir tatta görüşelim. Bende kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.